Uzun süredir gördüğüm en iyi monitörlerden bir tanesi. Her sene kendi katmanı üzerindeki katma değeri ve kaliteyi arttıran bir marka. Bugün de yine 480 Hz monitörleri başta olmak üzere gördüğümüz bütün ürünler oldukça iyiydi.
Valla Asus'un bu etkinlikleri artık gelenekselleşmeye başladı. Bütün sektörü bir araya topladığı için bence <laughs> önem taşıyor.
Valla bak, bu arkada görünen şey var ya, eğik monitör var ya, görüyoruz değil mi onu biraz olsun? O eğik monitörde en çok beğendiğim özellik monitörün içindeymişim gibi çalışıyor olma imkanı sunması.
Bence en çok fark yaratan özelliklerden biri OLED Care'ı da düşünerek piyasaya sunuyor olmaları. Mesela insanların en çok korktuğu noktalardan biri OLED monitör kullanırken yanıklar oluşması. Oyunlar biraz değişik bir olay çünkü uzun süre arayüz sabit kalabiliyor ekranda. OLED Care özellikleri sayesinde Asus'un monitörlerini ben de deneyimlediğimden bunu rahat söylüyorum. Monitörü ne zaman dinlendireceğinizi, nasıl kullanacağınızı, nasıl bu özellikleri ayarlayacağınızı hep size söylüyor ve monitör sizi yönlendiriyor.
Şu anda zaten bir tane Asus OLED monitör kullanıyorum ve fazlasıyla memnunum. OLED'in özellikle düşük gecikme süresine bayılıyorum.
Globalde ve Türkiye'de oyuncu monitöründe bir numaralı marka.
Dünyanın ilk parlak OLED oyuncu monitörünü üretmiştik. Geçtiğimiz sene duyurmuştuk bunu da.